Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Şuara suresinde Hazreti İbrahim kıssası onu konuşuyorduk. En son hastalandığımda da o bana şifa verir demişti. Allah-u Teala hakkında konuşuyordu. Demiştik burada e, güzel bir üslup var. Hastalanmayı kendisine atfediyor, şifa bulmayı Allah'a atfediyor. Halbuki her şey, yani hastalanmamız da yine Allah-u Teala'nın bilgisi dahilinde gerçekleşiyor. Allah-u Teala dilerse hastalanıyoruz, dilerse şifa buluyoruz. Ama diyor ki ben hastalandığımda, e, yani orada öz eleştiri yapıyor. E, Allah-u Teala şifa verir diyor. Şifayı da Allah'tan bekleriz. Yoksa ben kendim gittim, iyileştim, gerekli ilaçları buldum anlamında değil. E, İslam ahlakı böyle bakmayı gerektiriyor meseleye. Bunun üzerine konuşmuştuk. Ve seksen ikinci ayete gelmiştik. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezî seksen birinci ayet. Vellezî yumituni thumme yuhyin. O beni öldürendir, sonra diriltecek olandır Allahu Teala. seksen ikinci ayet. Vellezî etma'u en yagfira li hatiyeti yevmeddin. Allahu Teala benim arzu ettiğimdir. Ne yap, ne arzu ediyorum? En yagfire li hatiyeti. Hatalarımı bağışlamasını arzu ediyorum ben Rabbimden. E, ne zaman bağışlamasını arzu ediyorum? E, yevmeddin, ahiret gününde. E, zaten hani ahirette göreceğiz yaptığımız şeyler bağışlandı mı, bağışlanmadı mı? Bağışlanacak şeyler mi yapmışız, yoksa bağışlanmayacak suçlar mı işlemişiz? Bunu ahirette göreceğiz. Hazreti İbrahim de ahirette e, hataların bağışlanmasını umuyor. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Rabbim bana hüküm ver, yani doğru karar verebilme, doğru hükmetme kabiliyeti ver bana diyor. Bu da nimetlerden birisidir yani. Her insan hemen karar veremez, her şeye karar veremez. Kimi insan kararsızdır, hep birilerinin karar vermesini ister. İster. İkinci, ikinci adam olmak çok avantajlı gelir bazılarına. Çünkü karar vermek zor bir iştir. İnsan verdiği kararın arkasında durması gerekir. E, o da epey bir sorumluluktur. E, bu nimetten mahrum olmak istemiyor Hazreti İbrahim. Allah'ım bana hikmetli davranmayı, hikmetli, hikmetli düşünmeyi nasip et diyor.
Ve elhikni bis salihin, beni salihlerin arasına kat diyor. Kastettiği nedir? Cennetliklerden olayım. Yani salihler arasına girmek, salih iyi kimse demek. Âmenû ve amilus salihati, Kur'an-ı Kerim'de çok sık geçiyor. İman edenler ve salih amelde bulunanlar, yani iyi işler yapanlar. O iyi işler yapmanın ölçüsü de Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerdir. Kur'an-ı Kerim ayetleri bize nasıl inanacağımızı e, gösterir. Haramları, helalleri gösterir. Ona göre biz salih amel işleriz yani. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine e, güzel sözler söylemiştir. Güzel uygulamalar ortaya koymuştur. O da bize ne yapar? Yine bu konuda rehberlik eder. Güzel işlerin ne olduğu konusunda. E bir de Müslümanların güzel gördüğü şeyleri yaparsak o zaman da yine bundan da sevap almış oluruz. Allah-u Teala bizi de inşallah salih, salihler arasına katsın. Vec'al li lisane sıdkın fil ahirin. Sonrakiler arasında diyor. Yani kendisinden sonraki nesiller vefat ettikten sonra e, onlar arasında ben güzel anılayım diyor Hazreti İbrahim. E, bu da hoş bir şeydir. Yani kim istemez ki böyle bir şey. Vefat ettikten sonra insanlar onun hakkında güzel şeyler söyleyecekler. E, bir nimettir bu. Hazreti İbrahim de böyle bir şey istemiş. Ben vefat ettikten sonra benim hakkımda güzel şeyler söylesinler diye duada bulunmuş. E, duası bakın kabul olmuş. Biz ne yapıyoruz? Salli barik okuduğumuzda Hazreti İbrahim'e de güzel şeyler söylüyoruz. Allahümme salli ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid derken de e, İbrahim'e verdiğin gibi, İbrahim'in ailesine verdiğin gibi Ya Rabbi e, son peygamber olan Hazreti Muhammed'e de ona da bereket ver diye dua etmiş oluyoruz. Sen öv- övgüye layıksın Rabbim, sen şereflisin demiş oluyoruz. Allahümme barik'te de yine aynı şekilde Hazreti İbrahim'e bir gönderme var. E, son dinde de Hazreti İbrahim anılıyor sıkça. Hayırla yad ediliyor yani. Vec'alni min vereseti cennetin naim. E, beni naim cennetinin varislerinden kıl diyor. Hani varis olmak birisinin bıraktığı bir şeyi almak demek. E, hadis-i şeriflere göre e, hem cennette herkese yer ayrılıyor, hem cehennemde herkes herkese yer ayrılıyor. Fakat insanların bir kısmı cennete giremiyor. Onların arazileri boşta kalıyor. İşte bu Müslümanlar da cennette varisçi olduklarında o boşalan alanlar da Müslümanlara verilecek. E, yani cennette e, yer almak istediğini Hazreti İbrahim belirtiyor. Tabi bu yönüyle de örnek olmuş oluyor bize. Madem bu güzel bir şey, peygamber istediğine göre cennette yer almak, biz de onun yolundan gideceğiz. Biz de Allah bize cenneti ver diyeceğiz. Şöyle yapanlar var, Allah korusun hiç hoş bir şey değil. Allah Teala daha iyi biliyor nereye koyacağını. Yani istemiyor cenneti. O, o, o bilir. O nereye uygun görürse tamam doğru da iste ama yani. Allah Teala bizim e, Acizliğimizi biliyor ve bunu, e, bunu da bizim kulluğumuzla göstermemizi istiyor. Dualarımızla göstermemizi istiyor. Madem bunu biliyoruz, e, o zaman acizleneceğiz. Yani dua etmek zaten öyle olur. Acizlenerek olur. Ya Rabbi şuna muhtacım, Ya Rabbi buna muhtacım. E, şunu istiyorum Ya Rabbi, bunu istiyorum Ya Rabbi. Dua zaten böyle edilir. Ha biz de cennet duası edeceğiz. Allah bizi cennetine koy, bizi affet, salihler arasına kat Ya Rabbi diye dua edeceğiz. وَغْفِرْ لِأَبِي اِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِّينَ. Babamı bağışla, o sapkınlardandır diyor. Ee, babası Müslüman değilmiş. Yani bu duayı ettiğinde babası hala sağsa hala ümit var demektir. Allah'ım sen babamı bağışla e, şeklinde. E, ahiretteki durumu kastediyorsa Allah'ım ahirette babamı bağışla, babası Müslüman değil. E, o da babasına bir söz vermiş. Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. O söz gereği böyle dua etmiş olur. Yoksa normalde müşrikler için dua edilmez yani. Ahirete kafir olarak gitmiş olanlar ne kadar bizim için değerli olursa olsun, akrabamız olsun, şu olsun, bu olsun. Kafirse ona artık dua edilmez yani, o gitti. Ya çok iyiliği vardı onun, çok yetime yoksula sahip çıkardı. E, e tamam da yani Allah-u Teala'ya inanmadan e, istediği kadar yetime yoksula sahip çıksın. Onun iyilikleri burada kalır. O karşılığını burada almıştır. İnsanlar ona değer vermiştir dünyada. Ya bu adam inkarcı ama yetime yoksula sahip çıkıyor demişlerdir. O bir değer görmüştür dünyada o. Burada kalır o. E, ahirette onu cennetlik yapmaz asla yani. Hem ben cenneti inkar edeyim hem de Allah-u Teala beni ahirette cennete koysun. Öyle bir cennet yok yani. Öyle bir ahiret yok. La tuhzini yevme yub'athun. Onların diriltilecekleri zamanda beni utandırma ya Rabbi diyor. Yani ahiret demek ki insanların utanacağı bir yer. İnsanların suçları ortaya çıkacak. Kim ne yapmış, ne etmiş, kim gerçekten ibadet etmiş, kim sahtekarlık yapmış, kim ibadet ediyormuş gibi yapmış, kim abdestsiz namaz kılmış, abdestsiz cenaze namazı kılmış. Yani öyle sahnelerle maalesef karşılaşıyoruz. Yani dışarı çıkıyoruz, dışarıda epey bir insan e, cenaze namazı kılmak için bekliyor. Ama hiç abdest almış gibi, alacak gibi bir endişe halleri görünmüyor. Yani öyle bekliyorlar, sonra namaza da duruyorlar. Ee, hani artık İnşallah biz hüsnü zan besleyelim yine. Hani abdest alıp gelmişlerdir diyelim ama şu sorun da çıkıyor. Madem abdestliydiniz niye namaza girmediniz? Niye camiye girmediniz? Niye dışarıda beklediniz yani? Nasıl bir namazdır cenaze namazı? Bir kısım Müslüman kılarsa diğer Müslümanların sorumluluğu kalkar. Kılmasalar da olur yani. Ama öğle namazı öyle değil ki, ikindi namazı öyle değil ki. Vakit namazları muhakkak kılınması gereken namazlar. Kimseye bırakamayız ki. Ya içeridekiler kılıyor. İyi de onlar senin, senin yerine kılmıyor ki. Herkes kendisi için namazını kılıyor.
Yevme la yenfe'u malun ve la benun. Öyle bir gün ki ahiret günü. O gün mal fayda vermiyor, oğullar da fayda vermiyor. Dünyada, dünyada tamam bir rolü oluyor yani. E, malın varsa biraz etkili oluyorsun dünyada. Sözün geçiyor, insanlar dikkate alıyor. Hatta hiç komik olmayan espriler bile yapsak, malımız çoksa insanlar gülüyorlar ona. Dünyada bir karşılığı oluyor. E, oğullar, oğulların da oluyor. Yani adamın ailesi, sülalesi kalabalıksa insanlar buna ayrı bir değer atfediyorlar. Fakat ahirette, ahirette bunlar bir işe yaramıyor. Zaten kimse malını götüremiyor ahirete. Eli boş gidiyor. E orada oğulları da dirildi, tamam. E dirilsin, ne yapacak ki? Onlar da hesap vermek üzere bekliyor. Ahirette bir faydası yok. Ama şöyle faydası olur. Biz malımızı Allah yolunda kullandıysak dünyada. Söz gelimi insanların karşıdan karşıya geçerken hayatını kaybettiği riskli bir yer var. Biz oraya bir üst geçit yaptık. O üst geçitten geçen, geçtikleri sürece bize hesap, hesabımıza yazılır. Dolayısıyla malın ahirette faydası olur. İnsanların faydasına işler yaptık falan. E, oğullarımız, e, oğullarımız, çocuklarımızı da çok iyi yetiştirdik. İnsanlara faydası oluyor. Biz öldükten sonra da onlar ne kadar fayda sağlıyorsa diğer insanlara yine oradan bize sevap yazılır. Ahiretimize faydası olur. Ama ne malımız Allah rızası için kullanıldı dünyada, ne oğullarımız Allah için bir şey yaptılar. E, ahirette onların hiçbir faydası olmaz bize. İlla men etallâhe bi kalbin selim. Allah'a temiz bir kalple gelmiş olanlar başka. Yani ahirete giderken şirkten, haramdan, isyandan, e, hasetlikten, gıybet, iftira vesaire bu tür e, hastalıkları kalbimizden uzaklaştırdıysak, temiz bir kalple ahirete gidiyorsak tamam, bu bizim için nedir? E, faydalı bir şeydir. E, ahirette inşallah rahat ederiz. Allah-u Teala bizi kalbi selim olan kullarından kılsın, cenneti hak eden kulları arasına katsın, salihler arasına katsın inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.